Sevgili seyircilerim, hepinize güzel, güzel mi desem bilmiyorum, çok sıcak bir İzmir gününden merhaba diyorum. Karşıma aspiratörümü aldım. Fakat çok önemli bulduğum bir konuyu sizinle halleşmek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, ben KHK nedeniyle intihar eden kişi yakınlarının yanında işkence mağdurları da çalışıyorum. Hatta bunu duyurdum. İşkenceye maruz kalan arkadaşlarımızla görüşme yapmak istediğimi söyledim. Dün gece de saat 11'de 26 gün gözaltında kalan, bu 26 günün 4 gününde en az bir saat farklı şekillerde işkenceye maruz kalan bir arkadaşımızla kayıtlı görüşme gerçekleştirdim. Tabii ki böyle görüşmeler zor oluyor arkadaşlar. Katılımcım hak ve hakikatin ortaya çıkması, adaletin tecelli edebilmesi için yapabileceğim her şeye hazır mı heyecanıyla, bir de masumiyetin getirdiği kendine güvenle belki saatlerce konuşabilirdik, 10 saatlerce konuşabilirdik. Fakat bu da mümkün olamayacağı için, bu sonuçta bilimsel bir derinlemesine görüşme olduğu için yaklaşık 2 saate varan bir görüşme gerçekleştirdik. Katılımcım yüksek eğitimli bir esnaftı arkadaşlar. Bu sefer bir esnafla karşı karşıya geldim. Kendisi şu anda 59 yaşında, küçük bir Anadolu kasabasında işte normal iyice kazandığı belli bir esnaf, 3 çocuk babası, işletme mezunu. Arkadaşlar ben de bir kasabada büyüdüm. 16 yaşına kadar kasaba çocuğuyum. Kültürü çok iyi bilirim. Bir kasabada yaşıyorsanız her şeyiniz herkes tarafından bilinir. Dolayısıyla bu beyefendinin zaten dindar bir kimliği olduğu, hani zamanında bu siyasal İslam tarafında böyle hani kendi tabiriyle sert bir bağlamdayken daha sonra Gülen cemaatine bağlandı ve orada bakış açısı değişti ve böyle hani çok büyük bir sevgiyle cemaatin mensubu haline geldiğini ifade ediyor. Bu kendisinde meydana getirdiği değişmeleri heyecanla anlatıyor. Bu inanç sisteminin, bu düşünce sisteminin. Dolayısıyla üç çocuğunu eğitimde de çok iyi bildiği, olduğunu bildiği cemaat okullarına gönderdiğini, 3-5 çocuğa burs verdiğini, bu yüzden gözaltına alındığını söyledi. Üstelik kıymetli arkadaşlar, işin ilgi çekici taraflarından biri de bu beyefendi 15 Temmuz'dan 40 gün önce de evine bir arama gelmiş. Çok ilginç bir şekilde herhangi bir başka bir emniyete dair, emniyetle ilişkisi olabilecek bir olay yok.
Fakat bir baskın düzenlenmiş evine. Ondan sonra bunu öğrendikten sonra beyefendi, hani diyor Ramazan, benim de sağlık sorunlarım var. Eğer beni bir gün bile gözaltına alırlarsa orucum tehlikeye girer diyerek eşimi de aldım, yayla evine gittim diyor. Hani o süreci yaylada geçirmiş, bir gözaltı falan olmasın. Nasıl olsa ben kendim herhangi bir problemim olmadığı için gider emniyette Ramazan'dan sonra ifade veririm diye. Daha sonra arkadaşlar 25 Temmuz 2016'da gözaltına alınarak 26 gün gözaltında tutulduğu süreçte 4 gün boyunca en az birer saat dizlerinin üstüne çöktürülerek vücudunun çeşitli yer, yüzü de dahil olmak üzere tekme tokat dayak yiyerek ve psikolojik baskılarla sorgulandığını, işte anlat bakalım darbeyle ne alakan var dendiğini, kendisine dair akla hafsalaya almayan darbeden sonra sen şöyle mi olacaktın, böyle mi olmayı planlamıştınız, vali mi olmayı düşünüyordun sen, vali olmazsa kaymakam mı olacaktın diyerek, işte kim bunun failleri diyerek uzun sorgulara katıldığını, maruz bırakıldığını anlattı. Üstelik bu sorgular arkadaşlar videoya çekilmiş. Sonradan anladım ki diyor bu videoya çekilen sorgu yukarılara gönderilmiş ve bana bunu yapanların terfisinin delilleri olmuş diyor. İşte bu hainleri tırnak içinde bu kadar iyi sorguladık diyerek isim isim onları da veriyor tabii. Bu kişiler diyor başka şehirlerde üst mevkilere geldiler. Bana yaptıklarıyla ödüllendirildiler diyor. Şimdi bu işkencenin özeti böyle. Benim bu meselede anlamak istediğim konu muhafazakar camianın devletin kutsallığıyla ilgili yaklaşımlarının hala devam edip etmediğini merak ediyorum bu araştırmada. Zaten arkadaşımızın işte vatan millet sevgisi, devlete olan bağımlılığı ve bağımlılığı hatta bu sorulara daha sormadan ortaya çıkar nitelikteydi. Çünkü üç cümlesinden biri bu cennet vatan, bu cennet vatan. Ondan sonra en kötü devlet bile devletsizlikten iyidir. Devlet mekanizması bu şekilde zaten bu şeyler benim soruma cevap veriyordu bu ifadeler. Burada dedim ki ben bu kadar hani hayatında kimseye kötülük yapmadan insanlara iyilik yapmak üzere odaklandığınız bir hayatta böylesi bir muameleyle karşılaşmak size ne hissettirdi diye sorduğumda hoca hanım dedi, tabii kendimi tutamayarak ağladığım zamanlar oldu. Bana bu muameleyi yaparken en son şöyle de tehdit ediyorlardı. Elektrik kabloları göstererek bak konuşmazsan sana elektrik veririz. Birisi yaka paça bunu pencere kenarına götürerek bak 3. kattan aşağı seni atar parçalanırsın gibi tehditlerde bulunduklarında o pencerenin kenarında diyor. Allah'ım bu cennet vatanın, bu devletimizin şeyleri, memurları böyle miydi? Gerçekten böyle kişilerin elinde miydik biz? Bunları yaşayacağıma buradan beni atsa da ölsem dediğimi biliyorum diyor. Tabii ki bunları nasıl duygularla ifade ettiğini tahmin edebilirsiniz. Şimdi konumun ön anlatım bu. Peki dedim, devlet konusunda hala ne düşünüyorsunuz? Bu kutsal yapının kendi yurttaşlarına zarar vermeyeceğini düşünürken bu şekilde bir şeye maruz kaldınız. Şimdi nasılsınız dedim. Dedi ki şu an hiçbir şekilde güvenmiyorum. Korkunç bir şekilde eski düşüncelerimden uzak durumdayım. Her şeyi yapabilirler, her şey olabilir. Artık bu konuda benim en ufak bir güvenim kalmamıştır bu devlete dedi. Fakat tabii ki ben bu cümleleri söylemesine rağmen devletin varlığıyla, ikamesiyle ilgili düşüncelerinin değiştiği değil, devletin yapıp edebileceği şeylerin kötü ellerde, tırnak içinde kötü ellerde olduğunda genel yaklaşımı sergiledi. Ne yapabileceğini anladığını söyledi katılımcı. Benim için önemli konu şöyleydi. İşkencecileriniz hakkında ne hissettiniz diye düşündüğümde işkenceciler var çünkü kendileri gibi bir insan. Aynı kasabada arkadaşlar, aynı kasabada yaşıyorsunuz yani mutlaka önceden de onları tanıyorsunuz. Bir de meşhur bir aile. Bir de bu arkadaşımızın abileri AKP'li yerlerde belediye reisi, bulunduğu yerin belediye reisinin de kardeşi olduğunu söylemek isterim. Belediye reisinden de korkmadan bunu yapmışlar. Belediye reisi abi de kardeşine destek olmak yerine benim için utanç vesilesi oldun diyerek dört abi de dört kardeş de kendisini öteliyor, marjinalize ediyor. Senin suçsuz olduğuna inanıyoruz ama bir kere karıştın bu yapıya diyerek hiçbir zaman destek olmadıklarını söyledi. Bu da bu döneme has yapılardan biri. Demek ki neymiş diyoruz arkadaşlar? Aman efendim Türk ailesi, Türk ailesi iyidir, kutsaldır, şöyledir hikaye. Bütün bunların ne kadar büyük bir yalan, uydurma ve kasıtlı inşa olduğunu biz bu dönemde gördük. Aile aile diye bir kutsallık hiçbir zaman olmamıştır diyorum demek. Şimdi Dedi ki, fakat dedi, ben dedi işkencecilerim sinden tabii öfke ve üzüntüyle bahsediyor. Fakat hocanım dedi, bu insanlar pişman olsa bir gün yaptıklarından. Fakat dedi, Vahşi'nin duyduğu gibi bir pişmanlık olursa onları affedebilirim dedi. Bu benim dinimin gereğidir. Biliyorsunuz Hazreti Peygamber Hamza'yı öldüren Vahşi'yi affetmişti dedi. Benim dinim gereği de dedi, bu insanlar gerçekten Hamza gibi bir, Vahşi gibi bir pişmanlık serdederlerse, ki buna asla ihtimal vermiyorum, ama diyelim ki böyle oldular, ben onları affedebilirim dedi. Ben aslında böyle bir tavrı göstermemem gerekir bilimsel nesnellik açısından. Gerçekten affeder misiniz dedim. Evet affederim dedi. Çünkü dedi dinimin bana öğrettiği budur dedi. Şimdi ben dinin öğrettikleriyle hadiselerin insanlara hissettirdikleri arasında büyük bir ayrım yapma taraftarıyım arkadaşlar. Din sen böyle olursan seni tabii ki âli insan olursun, yüce insan olursun, peygambere en yakın insan olursun der. Ve inşa edilmek istenen tipoloji kendi duygularını da öteleyerek affederim, affederim diyor. Fakat tabii ki yaklaşık 2 saatlik bir görüşmede, ilk görüşmede, tek görüşmede duyguların arka planına dokunmak mümkün olmadı. Orada orayı bırakmak durumunda kaldım. Mesela benim diğer bir katılımcım da şiddetli ışığa maruz kalan ve gözünün birinin görme yetisini %90 kaybeden katılımcım da affederim ben dedi. Yani dedi benim onlara bir düşmanlığım yok, bir öfkem yok çünkü inancım gereği diyerek gene temellendirdi. Bir yerde gördüm benden korktu, korkmasına gerek yok, ben ona bir şey yapmam dedi. Bu tipolojinin, öznelerin, bu sosyal aktörlerin gerçek duygularına değmediğini fakat inşa etmek istedikleri dinsel tipolojiyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bunun bir ispatını şurada yaşadım arkadaşlar. Babası intihar eden 20 yaşında bir delikanlıyla ben görüştüğümde 13 yaşındayken babası, hayran olduğu babası intihar ediyor. Çocuk ilk görüşmede, bu muhteşem genç ilk görüşmede hocam babam demek ki olan oldu, babam intihar etmeliydi, biz arkada kalmalıydık, hayatımıza devam etmeliyiz gibi böyle bir nesnel cümlelerle benim sorumu cevaplandırdığında bu benim içime hiç sinmedi. Gerçekten böyle mi düşünüyor, böyle mi hissediyor ya? Bir de duygulara öyle odaklanıyorum ben bu çalışmada.
İkinci bir görüşmeyi talep ettiğimde ikinci görüşmede o duygularının kapısını aralayıp içeri girebildim ve bu genç çocuk dedi ki hocam hayatım boyunca dedi hem bu cemaate hem de bu iktidarın bu işi organize eden aktörlerine, bu insanlara karşı hayatım boyunca mücadele edeceğim, yüksek mevkilere geleceğim ve benim hayatımda benim yaşama motivasyonum bu dedi. Öncekiyle sonraki nedir arkadaşlar? Burada gerçek duygularını ifade etmiş oldu. Şimdi bu affetme meselesi neden bu videoyu hazırlamak istedim arkadaşlar? Sanırım biz KHK'lıların önündeki en önemli tırnak içinde sınav olarak duruyor. Biz bu işin sonuna geldik. Her şey düzeldiğinde en azından ölülerimiz geri gelmeyecek, kayıplarımız geri gelmeyecek. Fakat artık şu KHK rezaleti bitip de en azından işlerimize döndüğümüzde, haklarımızı aldığımızda, artık duygularımızı sağaltım sürecine geçtiğimizde biz bize bunu yapan aktörlere karşı nasıl davranacağız, neler hissedeceğiz, nasıl düşünüyoruz? Bu programdaki odaklandığım temel soru bu. İşte aktörler de diyor ki biz affederiz, gerçekten pişman olurlarsa, ama pişman olacağını düşünmüyorum diyor. Arkadaşlar ben affetmiyorum. Yani şimdi benim amacım da Zehra olarak varoluşsal amacım da işte Hazreti Peygamber'in vahşinin karşısındaki bir tavrı göstermek gibi bir amacım yok. Duygularımı öteleyemiyorum çünkü. Yani benim gözümde çünkü affetmek. Benim gözümde çünkü affetmek. Bu aktörleri yapıp ettiklerini yapmadıkları haliyle sanki yapmamışlar gibi muhatap almak, onlarla etkileşime geçmek, hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam ettiğimde affetmiş olurum ben. Fakat benim için böyle bir şey imkansız. Böyle bir şey imkansız. 8 senedir yapıp edilenlerin olmamış gibi kabul edilerek onlarla ya o geçer insanlık halidir, gel şurada çay içebiliriz diyebilmek benim için arkadaşlar imkansız. Fakat bunun yanında işte sizin canınıza okuyacağım. Benim mesleğim açısından mesela sizin çocuğunuz bir elime düşsün ne yapacağım? Asla böyle bir atmosfer hayali bile bana yaklaşmıyor.
Bu insanların birisi karşıma çıkarsa öğrencim olarak, meslektaşım olarak veya işte çocukları ne bileyim danışan, yani hani belki akademide böyle bir şey olursa, hiçbir zaman o insanların kabiliyetleri varsa onları desteklemekten geri durmayacağımı, gerçekten o konuda böyle düşüneceğimi şeylerden, bugün de yaşadığım deneyimlerden anlıyorum. Bu konuda başvurular oluyor mesela bana. Rahatlıkla informel danışmanlık yapıyorum. Biliyorum bu sistemin insanı, biliyorum bu sistemin destekleyicisi. Fakat bana bir şey soruyor. Cevap veriyorum. Onun en iyi şekilde nasıl bilgilendirileceğini düşünüyorsam bildiğim kadarıyla bu insana bilgi olarak destek veriyorum. Bunu yapıyorum. Buradan havadan atmıyorum. Veya şöyle bir şey yok. Şöyle bir şey yok. İşte bu dünyada biz tıpkı faili meçhul cinayetler gibi biz gerçek adalete hiçbir zaman ulaşamayacağız hukuk sistemine göre. Zaten nasıl olabilir? Yani arkadaşlarımız bizim eşlerini gönderdiler. Eşlerinin ölüm sene devriyelerinde gözyaşlarına boğuluyorlar. Bu insanlar çocuklarını gönderdiler elleriyle. Bu insanların sakatlandılar, yuvaları dağıldı. Bunlar telafisi olmayacak şeyler. Bu insanlar bütün bunlar olmamış gibi kabul edip de seni, olur insanlık halidir. Benim peygamberimin vahşi davrandığı gibi davranıyorum sana. Açıyorum şeyimi, kollarımı sana diyebilen varsa desin. Hiç bana bu sevimli bile gelmiyor. Sevimli bile gelmiyor arkadaşlar. Bunu taşımamakla birlikte şunu da hayal etmiyorum. Adaletin inanan bir insan olarak mutlak olarak tecelli edecekse öteki tarafta, hakkımı yediklerine göre bana hak vereceklerse, Allah gel bakalım Zehracığım bunlardan ne istiyorsun diye soracaksa ben ona derim ki eğer böyle bir soruya muhatap kalırsam, Allah'ım gözüm görmesin benim bunları, bu konuları çok konuştuk. Beni dingin bir yere götür yani bir kaya dibi olabilir, bir ağaç dibi olabilir. Bunların ne yandığını görmek istiyorum, ne bağırışıp çığırıştıklarını görmek istiyorum. Hiçbir şeylerini görmek istemiyorum. Uzak olsunlar benden yeter diyorum. Duygum bu. Yani bu benim nezdimde affetmiş sayılmıyorum. Yani affetmiş olmak için başka diğer insanlar gibi olması gerekir. Benim nezdimdeki af kapsamı. Şimdi buradan nereye geliyorum? Sanırım bizim önümüzde böyle bir sınavımız var. Sanırım bu sınava da başladık arkadaşlar. Nereden bağlıyorum konuyu? Nagehan Alçı meselesi. Nagehan Hanım bizim en çok öfke duyduğumuz, aktörlerden biri bu süreçte. Çünkü ben şahsen, ben niye öfke duydum bu kadına? İlle tabii ki sistemin televizyonlarında çalışıp da Bank Asya'dan onca krediyi alıp da onlara hiçbir şey olmayıp da ben maaşımı Bank Asya'dan aldım diye ben terör örgütüne üye misin diye sorguya muhatap oldum. Bunlardan bile kızmadım ben. Olabilir. Yani çünkü siyasi ayağına baktığımızda İletişim Başkanı, Bakanı Fatih Üniversitesi'nde öğretim üyesi olduğunu biliyoruz. Bugün İletişim Bakanı. Biliyoruz ya, herkesi biliyoruz değil mi? Siyasi ayağına dokunulmadığını biliyoruz. Nagehan Hanım da onlardan olabilir. Bu beni yeterince öfkelendirecek ve karşısında duracak bir insan olmasını gerektirmez. Fakat asker eşleri, kadınları, kızları için kurduğu cümle sosyal medyada yapıştı. Benim zihin dünyamda, benim duygu dünyamda, benim atmosferime çakılan o cümleleri söyleyen aktör benim karşımda bütün, yani benim karşımda hiçbir şey yapmamış birisi olarak var olamaz. O cümle benim için önemlidir. Ya benim gerekçem bu. Bu arkadaşa sisli duygular beslemem için benim gerekçem bu. Geçenlerde eski eşi tarafından maruz kaldığı şiddeti, fiziksel şiddeti büyük bir samimiyetle ve büyük bir üzüntüyle dile getirdiğinde sosyal medyadan aldığı tepkiler üzerine, işte o olsunlar, sevinmeler, bilmem neler üzerine sevgili Ruşen Çakır bir program yapmış. Ruşen Bey'in değerlendirmelerini ben çok beğeniyorum, takip ediyorum. Dedi ki biz nasıl insanlarız? Bir insan zamanında kötü şeyler yapmış olabilir, bir şeyler olabilir, ideolojisini de beğenmiyor olabilirsiniz. Ama Türkiye'deki pek çok kadının maruz kaldığı bir şeye maruz kalmış ve bunu açıklamak hissetmiş. Açıkladı diye arkadaşlar bu sevinmek niye dedi? Yani biz ne zaman insan olacağız tarzında beni çok etkileyen bir program yaptı. Ha, Zehra dedim, gerçekten bir dakika düşün dedim ya. Çünkü Ruşen Bey çok güzel bir şey söyledi orada. Dedi ki orada, hatta dedi, bakın dedi. Mesela dedi Fethullahçı aktörler zamanda Ergenekon'a daha yaşlı insanlara onu yaptılar, bunu yaptılar. Bugün ne oldu dedi. Bugün de onlar intikam alarak, bir başkası intikam alarak onların çocuklarını, ailelerini, yaşlılarını hapislerde olmadık işkencelere maruz bıraktı. Bu döngü devam etsin dedi. O kadar haklıydı ki bu döngü devam etmesin gerçekten. Etmesin gerçekten. Şimdi o zaman veya bu bir Ruşen Bey'in bu duruşu, bir dakika dedim, neredesin bir bak kendine dedirttirdi bana. Sonrasında İzmir grubundan bir arkadaşımız, çok sevdiğim arkadaşım, ya bu Nagehan Hanım'a üzüldüm deyince Hocam ne kadar naifsiniz, ben hiç üzülmedim dedim. Bu cevabım da birleşti. Ben dedim acaba gerçekten bu kadar kötü bir varlık mıyım dedim ya. Kendi üzerime düşünmeye başladım her zaman yaptığım gibi. Fakat kötüysem de kötüyüm. Kötüysem de kötüyüm. Nagehan Hanım'ın durumuna hiçbir zaman sevinmedim. O olsun da asla aklımdan bile geçmedi. Fakat içimden ya Nagehan'cığım, bak Nagehan'cığım çıkıyor. Nagehan'cığım bunlar sizin probleminizi asla hafife almıyorum ama bu insanlık tarihinde, Türkiye toplumunda pek çok kadınların ve bazı erkeklerin yaşadığı artık sıradanlaşmış sorunlar. Sizin için sıradan değildir elbette yaşadığınız ve bu kadar üzüldüğünüze göre ama bakın buradan kolaylıkla çıkarsınız. İçimin sesi de bu. Yani oh olsun sen asker hanımlarla böyle bir şey tabii o kadar korkunç değilmişim demek. Ya bir tane geçer bunlar bak. Bunlar gelişim sürecinin parçalarıdır. Bakın ağzımdan bir tane bile çıktı. Ya arkadaşlar bu arada biraz konuyu güzelleştireyim. Bu bir tane benim hep kullandım fakat <laughs> siyasal nedenlerle bırakmaya çalıştığım bir kavram. Aman Allah'ım bir tanem diyerek kimlere benziyorum diyerek bırakmaya çalıştığım bir şey ama ben Nagehan Hanım'ı düşünürken ağzımdan çıkmış bulundu. <laughs> Bu da böyle olsun. Şimdi Nagehan Hanım için tabii ki birilerinin bayrak açmasını, onu rezil etmesini, onu böyle yerin dibine sokması karşısında hakikaten ben de rahatsızlık duyuyorum. Ama Nagehan Alçı'nın o cümlelerini söylememiş gibi kabul edip de ah Nagehan Hanım bakın ben de şunu düşünüyorum, şöyle kendinizi sağaltabilirsiniz diye bir yardım el uzatmak istemiyorum arkadaş. İstemiyorum yani. Kötüysem kötüyüm. Şimdi kıymetli arkadaşlar, anlayabildiğim şey şu. Mesela geçen gün Sayın Ayşe Ateş'in de cümleleri, sevgili arkadaşım Sırrı Er dedi ki aramıza hoş geldiniz Ayşe Ateş dedi. Etkileyici cümleleri vardı. Dedi ki anladım ki son yaşadıklarımdan anladım ki sağ yokmuş, sol yokmuş, o yokmuş, bu yokmuş, dava arkadaşı yokmuş, o yokmuş, bu yokmuş, sadece insan varmış. Evet, Ayşe Hanım yaşadığı dramın üstünden 1,5 yıl geçti. Kendisini çok büyük bir hukuksuzluk sarmalı bekliyor ve bunun çözüleceğini düşünmüyoruz. O da faili meçhul cinayetlerden biri haline bence çoktan geldi.
Hayatı boyunca bu acı geçmeyecek. Hayatı boyunca bu öğrenmelerin devam edeceğini düşünüyorum. 1,5 yıl olduğu için ağzından hala birilerine haddini bildirirken FETÖ nefret söylemini kullanmasını da hoş görüyorum. Öğrenecek. Zaman içerisinde bunları kullanmamayı da öğrenecek. Sadece insan varlığı olduğumuzu, en pure halimizle insan olarak karar verdiğimiz şeylerle kendimiz olduğumuzu anlayacağı süreç gelecek. 1,5 sene daha bunu anlayabilmesi için yeterince uzun bir zaman değil. Şimdi bu deneyimlerimizden kendimize baktığımızda, bu öğrenmelerimizden kendimize baktığımızda ben kazancımızın çok çok fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle olduğunu zannettiğimiz şeyin aslında öyle olmadığını anlamak, ona uyanmak, bu acı da olsa güzeldir arkadaşlar. Hani gerçekliğe uyanmak. Gerçeklik biraz burada şey kalıyor, hakikate uyanmak. İnsan doğasının nasıllığıyla ilgili filozoflar var olduklarından bugüne kadar bir şeyler söylemişler. İnsan doğası iyidir, insan doğası kötüdür ama öyledir, böyledir. İnsan doğasının kötülüğüne uyanmak benim için mesela çok büyük aydınlatıcı şey olmuştur. Ne kadar çok acı çeksem de helal olsun acılarım diyorum. Helal olsun acılarım diyorum. Öğrenmelerimiz öyle bir seviyeye geliyor ki helal olsun acılarımıza diyoruz. Onun için arkadaşlar ben bir de şunu anladım. İyi insan olmak lazım. Hadi şimdi böyle tartışmaya da iyi insan olmak nedir, kötü insan olmak nedir? Bu kadar felsefi bir kavram, tartışılabilir bir kavramı içini nasıl doldurmak istiyorum? Birilerine zulmetmemek gerekir. Birilerinin canını acıtmamak gerekir. Ne kadar nefret ederseniz edin, ne kadar ideolojisi size uzak gelirse gelsin, ne kadar sizin dünyanızdan başka bir dünyada olduğunu düşünürseniz düşünün. O başka dünyalar zaten hepimize renk olmakta. Biz de başkalarının hayatına renk olduğumuzu düşünüyoruz. Ne bileyim Zehra olarak benim düşünce dünyamı, inanç dünyamı, varoluşsal biçimimden böyle gıcık kapan insanlar olsa da ya üzülme bak ben de bir rengim falan diyorum. Beni böyle kabul edebilirsin diyorum. Dolayısıyla bence insani varoluşun en rahat, en huzurlu olduğu yer herhalde birbirimizi olduğumuz, olmayı seçtiğimiz halde, renklerde ve durumda kabul etmekten geliyor. Kabul etmeye zorlamaktan değil, kabul etmek o refaha, o zihinsel rahatlığa ulaştığımız zamana tekabül ediyor gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, bence Çocuklarımızın, gelecek neslimizin böylesine bir kötü sarmalın içerisine düşmesini istemiyorsak, çocuklarımızın da bir intikam sonrasında intikam aktörleri olarak yetişmesini istemiyorsak, kendimize herhalde çok daha ciddi dönmeliyiz. Aynaya bakarak, gözlerimizin içine bakarak ne düşünüyorsun gerçekten, nasıl bir insan olmak istiyorsun, hızlı, sesli sesli sorup kendimizle konuşmak iyi bir yöntem olabilir. Bu öfkeler geçiyor arkadaşlar. Mesela benim Sayın Cumhurbaşkanı'na öfkem geçti. Öfke çalışması yaptım. Aynada kendime bakarak çok fazla konuştum. Ona haykırdım falan. Güzel oldu. Hatta Ankara'ya gittiğimde onun böyle bir dev binalarda fotoğrafını gördüğümde dostum merhaba, beraber konuşabiliriz bile diyebildim. Burada samimiydim. Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşabilirim. Yani demek ki olabiliyor. Dolayısıyla öfke de bulunduğu organizmayı çok, çok tahrip eden bir şey olduğuna göre öfkenin geçmesi bizim öfke duyduğumuz aktörlerin ideolojisine bağlanmayı, onları haklı çıkarmayı ifade etmediğine göre, kendi kendiliğimizi koruduğumuza göre bundan kurtulmak en iyisi. Kimseye kötü olmamak lazım arkadaşlar. Çünkü o kalmaz. Durduğu şekliyle kalmıyor. Kimsenin kötülüğü yanına kar kalmaz. Evet. Çocuklarımıza iyi miras bırakalım. Ya bırakın çocukları, biraz huzurlu yaşayalım bence. Huzurlu yaşamakta huzur hissetmekle <laughs> kaynaklanıyor. Evet kıymetli arkadaşlarım, teşekkür ediyorum. Güzel günler diliyorum. Konu sert bir konu olduğu için, bir de teknik sebeplerle birkaç kere çekmek durumunda olduğu için bu beni yordu duygusal olarak. Ama iyi ki çektim. İyi günler diliyorum.